İki tane efsane star hediyesi açacağız. Bir tanesi buradan balondan açacağız. Bir de Brawl Pass'tan açacağız. Allah, yanlış yere girdim. Bu arada ilk kez 10.000 kupa alıyorum. Çok fazla hesabım var. Söyleyeyim, o hesaplardan şimdi açıyoruz. Nereye tıklasam, şuraya tıklayayım hadi. Neyse lan tikim, ne yapayım ben tiki. Neyse, çok önemli değil. Asıl Brawl Pass'e geldik. Arkadaş 2 yıldır 10.000 olmuyorum ya. Hadi ortasına tıkladım. Lan ben bunu ne yapayım? Hiçbir şey çıkmadı. Ne yapayım ben Zutu'nun sürekli. Bunun şeyini ne yapayım ya? Lan yeter, bir kez Zortince Straj olmasın ya. Bıktım ya, bıktık ya. Vallahi yeter ya. Bu ne işime yarayacak şimdi gaz ver. Neyse. En azından bir zort bile işe yarıyor. En azından iş yarıyor ha. İş yaramasa Zortince Straj olurdu.
Zaten
Konuşma, videoyu boz. Aklıma geldi. Ben bunu hangisini alacağım oğlum?
Neyse. Hesabı silme vakti geldi.
Hesap.
Şaka yaptık.
Oğlum hesap silmem mi olur lan, ben o kadar kastım. Yıllarımı ulaştım. Sabahtan beri kastım.
Bunun için
350 bin için kastım. Böyle bir zort bile gelmedi.